Selamlar herkese. New York Times'ın on sekiz Aralık iki bin yirmi üç tarihli sudokusunu siz de eğer çözmek isterseniz açıklama kısmındaki linkten ulaşabilirsiniz. Birinci sütundaki bire bakarsak buralar olamıyor. Demek ki şunlardan bir tanesi, e, olmalı, bir olmalı. Devamında buralar bir. Bunun dışında evet şunlardan bir tanesi bir olacak. Şöyle bir ve buralar bir oluyor. iki dediğimiz zaman yine birinci sütunda iki buralar olamaz. Bunlardan bir tanesi iki. Buralar böyle iki olacak. Başka var mı? Sanırım yok. Evet, üç diyelim. Şöyle. Buralar ve evet üç ile alakalı da bir şey yok. dört. Şunlardan bir tanesi. Böyle dört. Şu üçlüye bakarsak beş, altı ve sekiz mi? Evet. beş, altı, sekiz, bunu bir yazalım. Zaten beş ile alakalı da bir şey yazamıyoruz. Başka altı dediğimiz zaman bu ikisinden bir tanesi altı olacak. Dolayısıyla bu üçlü altıdır. Bunlardan bir tanesi altı, o zaman şu ikiliden birisi altı olur. Dikkat ederseniz birinci sütunda zaten dört ihtimal var. üç tanesi buraya geliyor. Buraya hiç he, bu üçü buraya gelmediğine göre dördüncü ihtimal burası olmak zorunda. Ne eksik? bir, iki, altı ve yedi eksik. Evet, burası yedi. Hop, oluyor. Devamlı burası yedi, burası altı olur. Şöyle yedi. Şu iki hücreden bir tanesi yedi. Değil. Değil, evet. Şu ikiliden birisi yedi olacak. Artık üç bunlardan bir tanesi. Bunu bir yazalım.
bir gibi sekiz de bu üçlüden bir tanesi olmak zorunda. Başka bir şey. Evet, şu iki hücreden birisi sekiz. Bura önemli. Değil değil. O zaman bu üçlüden birisi sekiz olur. Şurası bir, iki, altı bu arada. iki böyle. Aa, evet. Bunlardan birisi dokuz. Şöyle dokuz. Yazmayalım, şimdilik kalsın. Tamam. Birinci satıra bir bakalım. Eksik rakamlar üç, beş, sekiz ve dokuz mu? üç, beş, sekiz, dokuz. Evet. beş, sekiz gelmez. Ya üç ya dokuzdur. üç, beş, sekiz. Burası ya beş ya sekiz olacak. sekizinci sütunda üç, beş, altı, sekiz eksik. Şöyle. Burası da ya beş ya da altı. Evet. dokuzuncu sütunu incelersek dört, beş, altı, sekiz. beş, altı gelmez, ya dört ya sekiz olur. dört, beş, altı olacak. sekiz gelmeyecek. dört, beş gelmiyor. Ya altı ya da sekiz. Şimdi şu üçlüyü doldurduğumuz zaman iki, dört, üç, dört ve dokuz. iki, üç, dört ve dokuz. Tamamdır. bir, iki, dört, sekiz, dokuz. bir, iki, dört, sekiz. bir, iki veya sekizmiş.
bir, sekiz, dokuz olacak. Beşinci satıra bakalım. Eksik rakamlar bir, iki, üç, beş ve sekiz. bir, iki, üç, beş, sekiz. iki, üç, beş, üç, beş, sekiz. bir, iki gelmez. bir, bir ve iki bu üçlü, üçlünün iki tanesi olacak zaten. beş veya sekizdir. beş, sekiz çifti oluştu. İkinci sütunda. Burası sekiz olamaz. Ve artık sekiz sadece burada birinci kutuya göre. Burası da beş oluyor. beş artık sadece burada var. Dokuzuncu kutuda beş nerede? Evet, burası beş olacak. Şöyle beş. altı sekiz çifti var. sekiz değildir. altı değil, değildir. sekiz artık üçüncü satırda sadece burada. Evet. Sanırım Sudoku'yu artık açtık. Şöyle yazalım hemen. iki, üç, yedi. Burayı zaten doldurmuş. Buraya ne kalıyor? sekiz kalır. sekiz artık böyle. Şurada kaç eksik? beş eksik. Evet. bir, iki, üç, sekiz. bir, iki, üç, sekiz. Şimdi altı böyle, dört böyle, birler böyle. bir, altı, yedi ve dokuz. Burası sadece dokuz oluyormuş. bir böyle, altı böyle, yedi böyle olacak. sekizinci kutuda altı sadece buradadır. dört artık, hatta dört değil, dört ve dokuz, evet. dört, dokuz bu ikisine dağılacak. Şöyle yerleştirebiliriz.
Beşinci satırda sekiz nerede? Sadece burada. Şöyle bir yazalım. bir, iki, üç. Ne eksik? iki eksik. Buraya da beş kaldı. Evet. Şöyle beş. Artık sonlara yaklaştık. Neler eksik? Hemen bir hızlıca şöyle bakıyorum. bir, iki, üç, sekiz eksik burada. bir böyle. iki ve dört mü kaldı? iki böyle dört. Hop. dördü de böyle yazdığım zaman tam on dakikada çözmüş olduk. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.